İşte Cami Kebir Mahallesi dediniz siz. Ben o Cami Kebir Mahallesi'ndenim. Ama nüfus cüzdanımızda Ulanak yazıyordu. Şimdi Ulu Camii'nin dibi Eski Kale Mahallesi oldu. Cami Kebir, Ulu, Ulanak Mahallesi de Osman Paşa Camii'nin yanı oldu. Şimdi geçen gün mecliste arkadaşlarımızla oturduk, görüştük. Ee, mesela yeni bir semt açılacak. Oraya Ahmet Yesevi Mahallesi ismini vermeyi düşünüyoruz. Ahmet Yesevi Caddesi'nde buradan alıp o caddenin önüne vermeyi planlıyoruz. O cadde aslında Osman Paşa Caddesi'dir. Şimdi Sivas'ta isimleri değiştirirken altındaki isme çok dikkat etmek lazım. dört yüz dört yüz elli yıllık mahalle isimlerinde Osmanlı arşivlerinden bir arkadaşım çıkarıyor.
Evet, evet.
Evet. Yahya Bey Mahallesi'nin geçmişi nereden, Paşa Bey nereden, Baldırpazar Mahallesi nereden kaynaklanıyor?
Var, hepsi var. Başkanım hepsi var.
Bunların hepsi var. İşte bu Cami Kebir Mahallesi'ni yeniden oluşturmak lazım. Bezirci Mahallesi'nin bugün olmadığını düşünürsek, Bezirci Mahallesi'ni de yeniden oluşturmanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Halfeli kaç yüzyıllık isimdir hocam sizce? Siz bunları benden iyi bilirsiniz.
Efendim Halfelik, Timur'un Gök Medrese'de okuyan talebeleri öldürdükten sonra oraya gömülen o çocuklar ki daha sonra e, mukavemet eden yaklaşık dört bin kişiyle altı bin arasında rivayet ediliyor. İnsanın gömüldüğü mezarlıktır. Öğrenci demektir halife, talebe demektir. Evet. Onlar defnedildiği için bin dört yüz senesinden bu tarafa Halfelik mezarlığıdır.
Tamam hocam. Allah razı olsun, güzel anlattınız. Bugün ben size veya dün bir araya geldiğimizde Halfelik mezarlığı ile ilgili mezar taşlarını gösterdim.
Evet, evet.
Bir mezar taşında hocam ne yazıyor? Es-Seyyid falan yazıyor.
Evet.
Yani demek ki bu mezarlıkta seyitler de var. Öğrenciler var, şehitler var. Sivas'ın bir de burada kim var hocam? Evliyaları var. Aziz Baba'dan Şakir Efendi'ye kadar, Törnük Hoca'dan.
Bu şehrin, bu, bu şehrin sahipleri onlar.
Evet, sahipleri bunlar.
Emrah vaki olup da bizler de yerin altına girersek biz de o zaman sahip oluruz.
Şimdi eski belediye başkanlarımız var.
Sahipler onlar.
Ben mesela büyük dedem Halfelik mezarlığında yatıyor, Vahap Hafız.
Benim de nenem yatıyor orada.
Dolayısıyla Halfelik mezarlığı şehrimizin her şeyidir. Mezarlığın kendini koruyacağız, ismini koruyacağız, caddesinin ismini koruyacağız. Bunları koruyamazsak hocam Sivas'ı koruyamayız. Sivas'ın onlar sahipleri, biz emanetçileriyiz. Doğru söylüyorsunuz. İşte hepimizin bu konuları böyle düşünmesi lazım değerli hocam.